Survivor 2022 All Star'ın 8 Şubat Salı ekrana gelen son bölümündeki ödül oyununda tansiyon yükseldi. Heyecanın tavan yaptığı oyunda ara ara gerginlikler yaşandı. Gönüllüler takımından Yunus Emre ve Hikmet adeta birbirine girdi. Oyun sırasında Yunus Emre, takım arkadaşları Berkan ve Ogeday'a sert tepki gösterdi. Berkan ve Ogeday ise Yunus Emre'yi sakin olması ve bağırmaması konusunda uyardı. Ancak sinirlerine hakim olamayan Yunus Emre, "Sen ne ayaksın? Bu duvarı aşamıyorum, anlıyor musun?" diye bağırıp üzerlerine yürüdü. Yunus Emre'yi araya giren Hikmet sakinleştirmeye çalışınca ortalık daha da gerildi. Hikmet'in araya girmesine sinirlenen Yunus Emre, "Sen ne yapıyorsun?" dedi. Survivor 2022 All Star'ın 8 Şubat Salı ekrana gelen son bölümündeki ödül oyununda tansiyon yükseldi. Heyecanın tavan yaptığı oyunda ara ara gerginlikler yaşandı. Gönüllüler takımından Yunus Emre ve Hikmet adeta birbirine girdi. Oyun sırasında Yunus Emre, takım arkadaşları Berkan ve Ogeday'a sert tepki gösterdi. Berkan ve Ogeday ise Yunus Emre'yi sakin olması ve bağırmaması konusunda uyardı. Ancak sinirlerine hakim olamayan Yunus Emre, "Sen ne ayaksın? Bu duvarı aşamıyorum, anlıyor musun?" diye bağırıp üzerlerine yürüdü. Yunus Emre'yi araya giren Hikmet sakinleştirmeye çalışınca ortalık daha da gerildi. Hikmet'in araya girmesine sinirlenen Yunus Emre, "Sen ne yapıyorsun?" dedi. Yunus Emre'nin agresif tavırları Hikmet'i de sinirlendirdi. Arkadaşları Yunus Emre ve Hikmet'i zor ayırdı. Çılgına dönen Yunus Emre'yi sunucu Murat Ceylan sakinleştirmeye çalıştı. Survivor'da oyun alanında yaşanan kavga, yeni bölümdeki Ada Konseyi'nde de devam ediyor. Survivor'ın yeni bölüm fragmanında, Yunus Emre'nin, daha önce bench'te sesini yükselten çok arkadaşımız oldu. Ancak kimseye böyle müdahale edilmedi. Bunun beni kışkırtmaya yönelik müdahale olduğunu düşünüyorum, sözleri dikkat çekiyor. Hikmet ise, amacım sadece ayırmaktı. Daha sonra etmiş olduğu küfürler olmuş. Ben bunları duymadım, duysaydım farklı olurdu, diyor. Yunus Emre ise Hikmet'e, ne farklı olurdu? O zaman haydi ringe çıkalım, derken, Hikmet ise, senin gibi 5 tanesiyle çıkarım, yanıtını veriyor. Survivor yeni bölümde Ada Konseyi'nde Yunus Emre'yi uyaran Acun Ilıcalı'nın, söylediğin cümleler kelimeler kabul edilebilir değil. Fevri hareketlerinde kabul edilebilir değil. İhraç ettiğimiz yarışmacı çok biliyorsun Survivor'da, ifadeleri dikkat çekiyor.